Ayhan Bayram, Tarsus PROYEM bayisiyim. 5 yıldır Proyem'le çalışıyorum. Kendi bayisiyle beraber büyümeyi tercih ettiği için Proyem'i tercih ettim. Yaklaşık günlük 4,5 ton süt toplayan bir bayiyim ben. PROYEM verdikten bir hafta sonra sütlerimde yaklaşık 500 litrelik bir artış söz konusu oldu. Sütteki verimliliğim arttı. Köylü de bundan kazanç sağladı. Biz de kazanç sağladık. Proyem'i tercih etmemde başlıca 3 tane sebep vardı. Güven, kalite ve hizmet. Yemlerini kullandıktan sonra da gördüğüm ki cidden satışta yaptıkları yemler, süt olsun, besi olsun, diğer yem çeşitlerinin tamamında bir kalite gördük ve standart gördük tabiri caizse. Artı hizmet. Hizmet noktasında hiçbir boşluğu olmadı. Her zaman arkadaşlar, veteriner arkadaşlar olsun, pazarlamadaki arkadaşlar olsun devamlı gelip köylülere seminerler verdiler, programlar yaptılar. Verimliliği arttırabilmek amacıyla çok güzel çalışmalar yaptılar. Bu benim kendi gözümde yem sektöründe bir ilktir. Bunlara binaen PROYEM inşallah.
PROYEM. Bereketli olsun Türkiye'm.